Selamünaleyküm dostlar. Umarım iyisinizdir. Bir söz var. Allah düşmanın şereflisini, namuslusunu versin diye. Bu sözün anlam ve önemini aşırı iyi anladığımız bir dönemde yaşıyoruz. Biliyorsunuz Tayyip Erdoğan'ın bir Amerika gezisi oldu. Zaten son videolarım bununla ilgili. Biraz gecikmiş videolar bunlar ama malum bunun sebebini bir önceki videoda anlattım. Neden geciktiğini. Aslında o videoyu ilk çektim. Kaan videosunu ikinci çektim. Bu videoyu da üçüncü olarak çekiyorum. Aynı gün çekiyorum. Peş peşe günler yayınlıyorum. İlk gün gaz alım videosunu çektiğim için açıklama o videoya kaldı. Öyle bir karışıklık oldu arada. Ama 3 videoda da hemen hemen atılan bazı iftiralar üzerinden gidiyoruz. En azından doğalgaz videosu öyle değil ama Kaan videosunda ne kadar çirkin iftiralar atıldığını konuştuk. Bugün de benzer bir olayla karşı karşıyayız. Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmayı göz önüne almayarak, onu hiç umursamayarak Tayyip Erdoğan Filistin'le ilgili, Gazze ile ilgili hiçbir şey dememiş gibi davranılıyor. İsrail'e karşı dünyada ilk ses çıkartan adam Tayyip Erdoğan'dı. Hamas'ı terör örgütü olarak görmediğini açıklayan ilk kişi Tayyip Erdoğan'dı. Hamas liderlerini Türkiye'de ağırlayan Tayyip Erdoğan'dı. Hatta Tayyip Erdoğan bunları yaparken Hamas teröristtir, işte Hamas'a terörist denmemesine utanıyoruz vesaire vesaire açıklamalar yapan kişiler bugün en büyük Gazze'ciler oldu sözde. Şimdi konumuz Gazze değil bugün. Konumuz Trump ve Tayyip Erdoğan'ın son buluşmasında, son oturumunda Trump'ın kullandığı bazı cümleler var. Bunu seçip seçip alıyorlar maalesef. Aradan cımbızla çekiyorlar. Abdestsiz namaz kılmayın sözündeki abdestsiz kısmını atıyorlar. Namaz kılmayın dedi diye medyaya sunuyorlar. Böyle bir terbiyesiz, böyle bir aşağılık bir güruhla karşı karşıyayız maalesef. Şimdi ne oldu öncelikle? Trump şöyle bir konuşma yaptı.
Çok teşekkür ederim. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan ile birlikte olmak büyük bir zevk ve aslında uzun zamandır arkadaşız. Hatta 4 yıl boyunca haksız yere sürgündeyken bile arkadaşlığımız devam etti. Hileli seçim, bilirsiniz o hileli seçimler konusunda herkesten daha fazla bilgiye sahip. Ama ben sürgündeyken bile arkadaşlığımız devam etti. Bir dostluğu test etmenin her zaman iyi bir yoludur bu. Ama o son derece saygı duyulan bir adam, kendi ülkesinde ve Avrupa'nın her yerinde onu tanıyan dünyanın dört bir yanında büyük saygı görüyor. O muazzam bir ordu kurdu, güçlü bir orduya sahip, ekipmanlarımızın çoğunu kullanıyor ve onu burada ağırlamak bir onur.
Trump diyor ki sürgünde olduğum dönemde beni en çok arayanlardan biri oydu. Hileli seçimleri en iyi o bilir. O iyi bir arkadaş vesaire vesaire diyor. Şimdi burada cımbızla seçersek Tayyip Erdoğan hileli seçimleri çok iyi biliyor. Neyi biliyor hileli olarak? Hileli seçimlerle kazandı. 25 yıldır iktidarda böyle duruyor. 25 yıl boyunca hem belediye seçimlerinde hem genel seçimlerde hep hile yaptı. Hileli seçimleri ondan daha iyi kim bilecek? Öncelikle dostlar, bu cümleyle size gelen biri olursa şunu sormak lazım. Tayyip Erdoğan hileli seçimleri bu kadar iyi biliyorsa Binali Yıldırım Ekrem İmamoğlu'na ilk seçimden bahsediyorum. İkincisinde Ekrem İmamoğlu biraz daha farkı açtı. Nasıl kaybetti? Ya çok basit. Binali Yıldırım yüzde küsuratlarla olan, binlerle ifade edilen oy farkını hile yapıp da 10.000 farkla kazandık diyemiyor muydu? Hileli seçimleri iyi biliyormuşuz ama İstanbul'u iki seçimdir, Ankara iki seçimdir. Hatta 2024'te olan yerel seçimlerde Türkiye'nin büyük çoğunluğunu çok güzel bir şekilde kaybettik ama hileli seçimleri çok iyi biliyoruz. Tayyip Erdoğan hileci bir adammış. Bu Donald Trump'ın söylemine göre. Ama aslında şöyle bir olay var. Tabii ki bu söylemi ortaya atanların umurunda bile değil ama Donald Trump 2020'deki seçimden sonra, kaybettikten sonra kendi ağzıyla konuşmak gerekirse sürgündeyken bu seçimler için hep hileli seçimler dedi. 3 Kasım 2020 seçim gecesi. Daha oy sayımı tamamlanmadan kamera karşısına çıktı. Açık ara öndeydik. Birdenbire ortadan kayboldu. Bu seçim çalındı dedi.
Bu seçimi kazanmaya hazırlanıyorduk. Açıkçası bu seçimi kazandı, bu seçimi kazandık. Bu ülkemize karşı büyük bir sahtekarlık. Yasanın uygun şekilde uygulanmasını istiyoruz. Bu yüzden ABD Yüksek Mahkemesi'ne gideceğiz. Tüm oy kullanmanın durmasını istiyoruz. Sabah saat 4'te herhangi bir oy pusulası bulup listeye eklemelerini istemiyoruz.
2020'nin sonlarında Kasım-Aralık aylarında ise Trump'la ekibi 60'tan fazla dava açtı. Ve bu davaların tamamı seçimlerde usulsüzlük, yasa dışı oy kullanımı, posta oylarının geçersizliği gibi iddialara dayanıyordu. Bütün davalar da ya reddedildi ya da delil yetersizliğinden iptal edildi. Devamında 6 Ocak 2021 Trump Washington'da yaptığı konuşmada seçimi çaldılar deyip kongreye yürüyüş çağrısında bulundu. O çağrı da bildiğimiz şu meşhur kongre baskınına dönüştü. Bu olay sonrası Temsilciler Meclisi Trump'ı ikinci kez azletti. 2021-24 yılı arasında Trump bütün mitinglerinde yine 2020 seçimleri hileliydi, zaferi biz kazandık. Mail oyları seçimleri çaldı. Sistem bana karşı kuruldu gibi söylemlerde bulundu. Hatta bu yüzden Amerika'da bu olaylara bir isim bile verildi. Big Lie, büyük yalan.
Farklı insanları dinliyordum ve hepsini bir araya getirdiğimde seçimin hileli olduğunu anladım. Manhattan'da ne olduğuna bir bakın. New Jersey'de ne olduğuna bir bakın. Virginia'da ve diğer yerlerde ne olduğuna bir bakın. %2, %1 kaybetmiyorlar ki bu arada bu bile çok fazla. Bir seçim bununla kazanılabilir ya da kaybedilebilir. %30, %40 kaybediyorlar. Bu bir sahtekarlık ve utanç verici bir durum. Ve bir de diyorlar ki oy pusulanızın 10 Kasım'a kadar ulaşması gerekiyor. Bunu hayal edebiliyor musunuz? 10 Kasım bu demek oluyor ki seçimden 7 gün sonra teoride sonuçlar açıklanmış olmalıydı.
Tamam.
Bunu uygulayan büyük eyaletlerimiz var. Demokratlar.
2 dakika, 2 dakika.
Hepsi demokratlar tarafından yönetiliyor. Bu bir sahtekarlık.
Başkan Trump.
Bu hileli bir seçim.
Hatta Trump hani geçmişi suçlamayı bırakmadı. 2024'teki seçim kampanyalarında bile bu söylemi devam ettirdi. Söylemi devam ettirdi derken yanlış anlaşılmasın, ara ara söylemedi. Seçim kampanyasının merkezinde bu vardı. Yani takipçilerine hep şunu aşılamaya çalıştı. Sistem bize karşı. Sebebi de belli zaten. Bir, oy kullanmaya gitmeyen insanları sistem bize karşı, bu sistemi yıkmamız lazım duygusuyla oy kullanmaya gönderecek. İki, Kaybederse yine hileli seçimler diyecek. Bağımsız denetim kurumları vesaire Amerika'daki mahkemeler de 2020 yılındaki seçim için sonucu değiştirecek düzeyde bir hile tespit etmedi. Trump'ın 60'tan fazla davasının tamamı reddedildi. Adalet Bakanlığı geniş çaplı sahtekarlığa dair kanıt yok dedi. Yani resmi kaynaklar, resmi sonuçlara göre seçim hileli değildi ama Trump bu söylemi kullanmaktan hiç vazgeçmedi. Yani kısacası çamur at izi kalsın taktiğini kullanmaya devam ediyorlar. Tayyip Erdoğan için söylenmemiş hileli seçimleri en iyi o bilirdi. Çünkü seçimi kaybettikten sonra beni en çok o aradı. En yakınımda olanlardan biri oydu. O iyi bir dost diyen Trump'ın bütün söylemlerini dışarıya atalım. O hileli seçimleri herkesten iyi bilirdi. Yani kısaca Trump hileli seçimleri herkesten iyi bilirdi derken Tayyip Erdoğan hile yapıyor. Tayyip Erdoğan orada Trump'tan iktidarını sağlam almaya gitmedi. Tayyip Erdoğan iktidarı zaten sağlam. Siz hala anket sonuçlarına bakarak, Twitter'daki 3-5 tane sosyal medya fenomeninize bakarak bir sonraki seçimi siz kazanacaksınız zannediyorsunuz. Ama Tayyip Erdoğan iktidarı hala sağlam. Herhangi birinden de bunun garantisini almasına gerek yok. Tayyip Erdoğan hileli seçimler mevzusu kısaca böyle. Trump hileli seçimler derken 2020 seçimlerini kastetti. Tayyip Erdoğan'a da zaten devamında görevden uzaklaştığımda diye ekleme yaptı ve 4 senedir 5 senedir o seçimlerden her bahsedişinde hileli seçimler diye bahsediyor. Bunu bilmeyen cahil, maymun, sahtekar bir kesim de buradan Tayyip Erdoğan'ı vurmaya çalışıyor ama yemezler. İşin özü ve en kısa hali budur. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Aşağıya fikirlerinizi yazarsınız. Ayrıca beğeni atıp abone olursanız çok sevinirim. Kanalın izlenmelerini arttırmak için en önemli şeylerden bir tanesi videoyu paylaşmak. Bu anlamda destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca maddi destek için süper teşekkür veya katıl üyesi olabilirsiniz. Sonraki programa kadar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.